Sen de biraz bak çok ahlaksız ahlaksız şeyler yapmışsın. Bak şimdi aklıma geldikçe ben de dönüyorum ama ona kızıyorum, aklıma geldikçe buna kızıyorum. İkiniz de çok normal şeyler yapmamışsınız. İnsan karısıyla sevgilisini aynı siteye oturtur mu?
Ben zekiydim. Olmaz mı? Uzakta beni arıyorlardı. Ben yürüyüş diye çıkıyordum eve. Konumdan beni takip ediyordu.
Eşin konumdan takip ediyordu.
Bakıyordu sitedeyim, hiç sıkıntı olmuyordu.
Demek ki bu kocanın konumunu da araştırmanın hiçbir faydası yok. Peki ilk eşin de böyle miydi?
Kız
Hayır, o da böyle gidip işte kredi kartını alıp...
o da harcardı, Allah var ama yani halen de harcıyor.
Hı.
Helal hoş olsun. Çok sıkıntı yok.
Ona da böyle harcıyor muydun böyle 5.000 lira 10.000 lira?
Harcıyorum, halen harcıyorum. Yani ona bütün ihaneti ben yaptım sonuçta.
Hı.
Kadının bir suçu yoktu ki.
Onu çok sevdin.
Dediğim gibi.
Karısıyla seni aynı sitede oturttu, çok sevdin.
Evet, sevdim.
Sen de utanmadan karım beni konumumdan takip ediyordu. Ben de aynı evde sevgilime aynı sitede ev tuttum. Allah insanı sevgili diye inletsin. Seni kimsenin karşısına çıkarmasın çocuğum.